Vücuttaki yağ yakımı için 3 temel şart var. Şimdi sizlere hem bu şartları anlatacağım hem de yapacağımız bu tarifle nasıl zayıflayacaksınız onu anlatacağım. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz diyorum arkadaşlar ve hemen tarifime geçiyorum. Birçoğumuz tadını çok seviyoruz ve genellikle zayıflamak için değil de tadı bağımlılık yaptığı için içiyoruz bunu. Şimdi gelin birlikte içerisine koyacağımız birkaç malzeme ile sizi nasıl zayıflatıyor, nasıl bir etki gösteriyor ona bakacağız. Maliyeti çok az ama faydası çok fazla olan bu karışım 3 tane malzemeden oluşuyor arkadaşlar. Birincisi süt. Eğer sindirim probleminiz varsa, şişkinlik yaratıyorsa sizde süt, laktozsuz kullanabilirsiniz. Ben burada normal süt kullanıyorum ve bir tane çubuk tarçın kullanıyorum. Eğer yoksa çubuk tarçınız toz tarçını da kullanabilirsiniz. Şimdi tarçınımı cezvemin içerisine attım. Suyumu da ekledim ve bu şekilde kaynatacağım. Bunu mutlaka geceden yapıyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Bunu kaynatacağız geceden, daha sonra sabaha kadar içerisinde tarçının özünün süte geçmesini sağlayacağız. Üzerine de bir kapak kapatmanız gerekiyor. Sütle hem protein ihtiyacınızı gidermiş olacaksınız, sizi hem tok tutacak, açlık krizlerinizin de önüne geçmiş olacaksınız bu sayede. Gördüğünüz gibi şöyle kaynattım. Üzerine de bir çay tabağı kapatıyorum ve ertesi güne kadar bunu böyle bekletiyoruz. Şimdi ertesi gün olunca açıyoruz kapağını ve tekrardan ısıtıyoruz sütümüzü. Malzemelerimizde bir de kahve var. Gördüğünüz gibi kahveyi sıcak sütle yapacağız. Kahve sizin iştahınızı kesmeye yardımcı olacak. Abur cubur ve fazla yeme isteğinizi kesecek. Sizi diyet dönemlerinizde en çok yoran şey de bu zaten, psikolojik olarak bir şeyler yeme isteği ve tatlı isteği. İçerisine tarçın da eklediğimiz için bundan tamamen kurtulmuş olacaksınız. Kahvenin biliyorsunuz ki idrar söktürücü özelliği var ve bol suyla birlikte tükettiğiniz zaman vücudunuzdaki toksinlerin atılmasına yardımcı olacak. Bu toksinler atıldığı zaman da metabolizmanız daha da hızlanmış olacak ve yağ yakımını hızlandırma aşamasına geçmiş olacaksınız. Gördüğünüz gibi şöyle hemen hemen 2 tatlı kaşığı kadar bir kahve kullanıyorum. Miktarını siz ayarlayabilirsiniz. O damak zevkinize kalmış. Başta da söylemiştim vücuttaki yağ yakımı için 3 temel şart var diye. Bunlar kan şekeri dengesi, yeterli miktarda protein almak ve yeterli miktarda kalsiyum almak arkadaşlar. Kullanacağımız malzemeler hem bu şartları yerine getiriyor hem de sağlıkla kilo vermenizi sağlıyor. İçerisine bir çubuk tarçın koyuyorum. Tarçın kan şekerinizi dengeleyerek bizim o diyetlerimizdeki hayal kırıklıklarına sebep olan tatlı krizlerinin önüne geçmiş oluyor. Şimdi bu kahveden maksimum etki görebilmeniz için şimdi anlatacağım bu şeylere mutlaka uymanız gerekiyor.
Kahveyi içerken akşam üzeri 4-5 gibi içiyorsunuz. Çünkü bu saatlerde enerji düşüyor ve akşam yemeğimizde aşırı yeme isteği oluşuyor. Hem bunu önlemek için hem de yağ yakımını katkı sağlaması için saat 4 veya 5 gibi mutlaka içiyorsunuz. Kahvenin yanında mutlaka 2 büyük bardak su için ki yakılan yağlar idrar yoluyla dışarı atılsın arkadaşlar. Kahveyi kesinlikle ikisi bir arada, üçü bir arada gibi kahvelerle yapmıyorsunuz. Onlar kimyasal oluyor genelde içerisinde. Granül ya da filtre kahveyle yapıyorsunuz. Ve etki görebilmek için de mutlaka bir hafta boyunca deniyorsunuz arkadaşlar. Gösterdiğiniz değişimleri aşağıya yazmayı unutmayın. Ve videonun daha fazla kişiye ulaşması için de abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.